Teknologlardan herkese selamlar. Sevgili dostlar, bugün sizlere Enpara uygulamasından bahsedeceğim. Değerli takipçilerimiz, Enpara uygulamasını kullanacaktık biz aslında.
Kapat. Düğme.
Bunu şöyle yapacaktık. Ekran kaydıyla çekecektik diğer videolarımız gibi. Ama Enpara o kadar güvenlikliymiş ki sağ olsun buna izin vermedi.
Bizi tavsiye edin. Kapat. Düğme.
Biz de o yüzden bunun kaydını farklı bir aygıttan alarak sizlere
Ayın en parası. Yükleniyor. Lütfen bekleyiniz.
tanıtacağız. O yüzden şu anda kaydı farklı bir yerden alıyorum. Çünkü ses kaydı yapmamıza da izin vermedi Enpara. Hemen uyarı çıkıyor ve diyor ki lütfen diyor kaydı durdurun sonra devam edin diyor ve uygulamadan atıyor beni.
En özet. Başlık.
Şimdi başlayalım.
Menü aç. Düğme.
Sol en üstten ben genelde başlıyorum ve buradan menüyü aç diyerek başlıyoruz. Telefonumu olduğunca yakın tutmaya çalışıyorum mikrofonuma. Sesi biraz daha açarak izlerseniz daha faydalı olabilir sizlere.
Menü aç. Düğme. Menü. En özet.
Menüyü açıyoruz.
En hızlı. Hesaplar.
Hesaplar diyor. En özet, en hızlı,
Encad. Kredi kartı.
en kart, kredi kartı.
Krediler. Transferler. Ödemeler. Talimatlar. Anı çizgi satış. Karekod. Belgelerim. E-Devlet. Düğme. Ayarlar. Düğme.
Burada bunlar var. Hemen bunlardan başlayacağız tabii ki de.
En hızlı. Hesaplar.
En hızlı dediği yerde ben herhangi bir yere bir şey transfer etmedim. Çünkü Enpara'yı ben sadece internetten açılabilen bir şey olduğu için denemek amacıyla açmıştım. Yani kullanmıyorum. Ama tabii ki EFT, havale bilmem ne bu ücretler bulunmuyor. Bu güzel bir şey. Ve benim burada param da yok dolayısıyla açtığımda 2 lira ne atmıştım. Çok oluyor açalı. Onu da zaten kesmişler gitmiş.
Hesaplar.
Hesaplar diyor.
Yükleniyor. Lütfen bekleyiniz.
Burada da yine vakıftaki sıkıntı var arkadaşlar.
Menü aç. Düğme.
Düğmesi ya da seçilen meçilen demiyor. Siz kendiniz buluyorsunuz.
Hesaplar. Başlık. Çek Purple. Düğme. Toplam. 0,00 TL.
Evet, gördüğünüz gibi zenginim.
Detaylı bilgi tuşu. Düğme. Vadesiz TL. TL. 4 7 0. Diğer banka hesapları. Düğme. Yeni hesap aç. Düğme.
Yeni hesap buradan açabiliyorum.
Mevduat faiz oranlarımız. Mevduat faiz oranlarımız. Mevduat faiz oranlarımız.
Ve faiz oranlarını görebiliyorum.
Menü aç. Düğme.
Tekrar menüyü aç diyerek devam ediyorum. Çünkü burada geri yok arkadaşlar.
En özet. Vadesiz TL, TL, toplam, çek purple, hesaplar, menü aç, menü aç, düğme, hesap, çek purple, toplam.
En özet dediği yer var.
Vadesiz TL, diğer banka hesapları, düğme.
Diğer banka hesapları diyor.
Yeni hesap aç, en özet, en hızlı, en özet.
Bakalım en özette ne var?
Menü, ek para, başvur, ek para, KML, başvur. Icon Preview Bagerol, düğme, son işlemlerim.
Bakın burada.
Hesaplarımız ile bağlantılı gerçekleşen son işlemlerinizi buradan takip edebileceksiniz. Bekleyen işlemlerim. Gerçekleşmeyi bekleyen ileri tarihli işlemlerinizi buradan takip edebileceksiniz.
Burada ben hiçbir işlem yapmadığım için burada göstermiyor.
Enpara ile ne kazandım? Ne kazandıma git, düğme.
Burada ne kazandım var. Vadeli bir hesap işidir mutlaka. Tekrar menüyü aç diyorum.
Menü aç, düğme.
Geri demeden dönebiliyoruz buradan.
Menü, öde, talimatlar, ödemeler, ödemeler, transfer, ödemeler, transferler, krediler, transfer, kredi, kredi kartı, Encel, hesaplar, Encel, kredi kartı, krediler, transferler.
Ödemeler dediği yere basıyoruz. Bakın burada transferler diyor en üstte. Krediler diyor. Bakın Enkart, transferler. Şimdi buradan transferlere bir basalım.
Şu anda para çıkışı yapabileceğiniz hiçbir enpara.com hesabınızda para transferi yapmak için kullanabileceğiniz bir bakiye bulunmamaktadır.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Ben bunu yükleme yapmadığım <laughs> için keşke bir para atsaydım birkaç lira. Buradan gösterebilirdim. Ama yine burada da şöyle IBAN'ınızı, IBAN gireceğimiz alan geliyor.
Enpara.com hesaplarınıza başka hesap.
İşte onaylayacağımız alan geliyor ve gönderiyorsunuz.
Tamam, düğme.
Hani yapabilirsiniz.
Yükleniyor, lütfen.
Enpara zaten çok karışık ama bankalar arasında en erişilebiliri diyebilirim.
Menü aç, düğme.
Her yere okuyor çünkü. Tabii ki Ziraat'e hani bu konuda Yani hem kolaylık olsun hem erişilebilirlik olsun. Hani eline su dökemez ama diğer bankalara nazaran, hani kullandıklarım diğerlerine nazaran, işte Vakıf olsun, İş Bankası da yine erişilebilir ama biraz karışık. Halk Bankası çok karışık. Bu daha da karışık ama yine de erişilebilir. Hani güzel çalışmışlar.
Menü aç.
Şimdi buradan gelelim, ödemelerimize bakalım.
Düğme. Krediler. En hızlı. Hesapla. Encart. Kredi kart. Kredi. Transferler. Ödemeler. Talimatlar. Ödemeler. Ödemeler.
Ödemeler diyelim.
Kredi. Kredi kartı. Cep telefonu TL yükleme.
Bakın kredi, kredi kartı, cep telefonu TL yükleme.
Şans oyunu. Vergi. SGK. Trafik cezası.
Bakın burada hepsi tek tek görünüyor.
İstanbul Kart. Ödeme iste. Talimatlar.
Ödeme iste, talimatlar, alış satış.
Alış çizgi satış. Karekod. Belgelerim. E-Devlet. Düğme.
E-Devlet var.
Belgelerim.
Belgelerime bakalım.
Belgelerim. Encart. Kredi kartı. Krediler. Ödeme. Talimat. Alış. Karekod. Belgelerim. Üretilmiş belge. Belgeler. Üretilmiş belgeler.
Bakın.
Belge talebi. E-Devlet. Düğme. Ayarlar. Düğme.
E-Devlet'e girmek istemiyorum o tarafa.
E-Devlet. Düğme. Ayarlar. Düğme.
Ayarlar kısmından biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Biraz karışık bir anlatım oluyor ama yani bu benim değil, menülerin ve benim paramın olmamasının sebebi şu an içerisinde.
Yükleniyor. Lütfen bekleyiniz. Menü aç. Düğme. İnternet şifresi. İletişim bilgileri. İnternet şifresi ve gizli soru. Check Portal.
Bakın internet şifresi ve gizli soru diyor.
Düğme. Ayarlar. Menü ayar. Check Portal. İnternet şifresi ve gizli soru. İletişim bilgileri. Kişisel bilgiler. Mobil bildirim tercihleri. Finansal bilgi paylaşımı. Para transferi ve para çekme limitleri. Encart. Para, finansal bilgi paylaşımı. Mobil bildirim tercihleri.
Mobil bildirim tercihlerini buradan kontrol edebiliyoruz.
Geri dön. 100,00 Türk lirası çizgi USD çizgi euro. Madde işareti vadesiz ve birikim hesaplarından belirlenen tutar üzeri para çıkışı. Fast işlemleri ilgili düzen. 100, madde işareti 100, madde işareti, madde işareti para transferi, madde işareti güvenlik politikalarımız gereğince yaptığımız güncelle, düğme. Vazgeç, düğme.
Buradan güncelleyebiliyorsunuz. Vazgeç diyorum ben.
Yükleniyor. Lütfen bekleyiniz.
Burası böyle.
Finansal, para transferi ve para çek, Encart. İnternet şubesi. En özet.
İnternet şubesi diyor. En özet diyor.
Diğer banka hesap cüzdanı, kolay adres tercihleri, hesap cüzdanı tercihi.
Diğer banka hesapları. Buradan kolay adresi nasıl oluşturulabiliyor?
Kolay adres tercihleri.
Hemen onu göstermek istiyorum size.
Geri dön. Menü aç, düğme, menü aç, düğme, T, açma çizgi kapat, T, C, kimlik numaram ile eşleştir. Açma çizgi kapatma düğmesi, kapalı.
TC kimlikle eşleştir diyor. Kapalı.
Enpara.com ile paylaştığınız kişisel bilgileriniz sadece bankacılık işlemleri için kullanılır ve enpara.com ile paylaş, açma, T, açma, e-posta adresim ile eşleştir, sol parantez esma alt çizgi, açma çizgi kapatma düğmesi, kapalı. E-posta, açma çizgi kapatma, cep telefonu numaram ile eşleştir, 053 yıldız, 3, açma çizgi cep telefonu, açma çizgi kapatma düğmesi, kapalı.
Kapalı. Bunu ben açık yapayım mesela.
Açık.
Beni kolay adresten bulabilecekler.
E-posta, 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 e-posta adresim ile eşleştir. Kişi, hücresel, 3, kişisel erişim. Tamam, düğme. Vadesiz TL hesabınıza ait kolay adres tercihleriniz güncellendi. Tamam, düğme.
Bakın buradan güncelleme yapabiliyorum.
Tamam.
Ben bunu açmamıştım.
Vadesiz, geri dön, düğme.
Burada sizinle beraber açmak için açmamıştım.
Menü aç, düğme.
Devam edelim.
Ayarlar, başlık. Check Portal, düğme. Vadesiz TL hesabınız, cep telefonu, açma çizgi kapat. Enpara, geri dön, düğme.
Tekrar geri dön diyelim.
Yükleniyor, lütfen yükleniyor, lütfen. Kolay, hesap cüzdanı, kolay adres tercihleri, hesap cüzdanı tercihi.
Bakın burada hesap cüzdanı tercihleriniz var.
Seçiniz. Hesap cüzdanına ihtiyaç, onayla, düğme. Hesap cüzdanına ihtiyacınız olduğunda cep şubemizin belgelerin büyüktür belge talebi adından ve imzalı belge talebinde bulunabilir. Çözüm merkezimizi arayarak posta ile adresinize gönderim talep edebilir veya dilediğiniz QNB Finans Bank şubesinden hesap cüzdanınızı kendiniz alabilirsiniz.
Benim hesap cüzdanım var mı bilmiyorum. Hatta yok. Ben hesap cüzdanı kullanmıyorum. Çünkü zaten transfer ediyorum. Zaten bulunduğum bölgede de bunların ATM'si yok. QNB Finans Bank'a bağlı. Şimdi hesabımı nasıl açtım? Biraz ondan size bahsetmek istiyorum.
Geri dön, düğme.
Menülerini gezdirdikten sonra.
Geri dön. Yükleniyor. Tip menü Aç. Düğme. Menü.
Tekrar menüyü aç diyorum.
İnter, chat, en hızlı.
Şimdi burada da ben yine arama bölümü var mı?
Ayarlar, başlık. En özet. En hızlı. En özet.
Arama bölümünden neler yapabiliyoruz?
En özet.
Onlardan size bahsetmek istiyorum.
E-Devlet, ayarlar, E-Devlet, belge, üret, belge, kare, alış, tarih, ödeme, krediler. En özet. Kişisel erişim noktası açık. Encel.
Gördüğünüz gibi bütün her şey burada menü kısmında. Buradan her şeyi halledebiliyorsunuz. Arama kısmı yok bunun menüsünde. Bunu hani görmedim.
Konuşma kapalı.
Hiçbir şekilde de kullanmadım. Zaten her şey apaçık bir şekilde menüde belli edilmiş. Biraz karışık bir anlatılmış gibi oldu ama yani bu böyle olduğu için ben böyle anlatmak durumunda kaldım. Çünkü Enpara'da her şey açık ve ortadadır. Hani bir şey aramak için bir yere giriyoruz, bir şey aramak için bir öyle bir şey yok. Ne yazıyorlarsa o. Sonrasında sevgili dostlar, Enpara'yı nasıl açtım onu söyleyeyim. Öncelikle QNB Finans Bank hesabına bağlı bir internet şubeli olan bir uygulama. Sadece interneti olan bir banka. EFT havale yok zaten başta söylediğim gibi. Ben bunu merak ettiğim için açtım. Diğer bankalar gibi hiçbir sıkıntı çıkarmıyorlar. Şimdi görme engelli olduğumuz için ben Vakıfbank hesabı, maaş hesabım olmasına rağmen açarken sıkıntı yaşamıştım. Çünkü görme engelli olduğum için yok efendim kimliğimi okutmak istemediler. Yok bilmem ne. Onların yüzünden ben yeni kimlik falan çıkarmak durumunda kaldım. Neyse bunları boş verin. Buraya aradığınızda sizi çok güzel yönlendiriyorlar. Ben bir kere şifremi unutmuştum. Onda da çok güzel yönlendirdiler. Kimliğimizin resmini çekiyorlar. Bizim resmimizi çekiyorlar. Hesap açma işlemlerini siz adım adım tamamlıyorsunuz. E-postanız, telefon numaranız, TC kimlik numaranız hepsini yazıyorsunuz. İleri ileri derken görüntülü bir görüşme gerçekleştiriyorsunuz. Burada personellerin mükemmel uyumu ve yönlendirmeleriyle birlikte hesabınız açılıyor. İsterseniz müşteri hizmetlerini arıyorsunuz. Hesabınız açılıyor. Onlar sizi müşteri hizmetleri direkt yönlendiriyor ve hop diye görüntülü aramaya bağlanıyorsunuz. Orada kimliğinizi nasıl tutacağınızı falan gösteriyorlar. Kimliğinizi okutuyorsunuz. Kimliğinizi okuttuktan sonra işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.